Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümlerde neler olacak? Berivan teyze Baran ve Dilan'a eve gelir gelmez yatak odasını gösteriyor ve işte burada yatacaksınız diyor. Tabi Baran ve Dilan bu gece aynı yatakta yatacak olmanın verdiği heyecanla birbirlerine bakıyorlar. Ardından işe koyulduklarını izliyoruz. Akşam yemeği hazırlıyorlar. Aynı zamanda ısınmak için de odun kesiyorlar. Tabi odun kesecekleri sırada Baran da Dilan da bu gördüğünüz odunu paylaşamıyorlar. Dilancım, odun karşında, o yüzden odunu oduna bırak istersen. Zaten <laughs> nitekim Baran odunları kırıyor sonrasında. Dilan'ın inadı işe yaramıyor ve anlaşılan o ki Dilan odunları kesemeyince bu iş Baran'a kalıyor arkadaşlar. Peki bu Berivan teyze kim? Bununla alakalı önceki videolarımızda hep bahsettik. Azade'nin kız kardeşi ve töre gereği birine aşık olduğu için onu onunla evlendirmemişler, başka biriyle evlendirmişler ve evlendiği adamla hiç mutlu olmamış. Biz aşık olduğu kişiden hamile kalmış olabileceğini ve onunla daha sonra evlenen kişinin de sırf buna inat bu çocuğu başka birine evlatlık olarak vermiş olabileceğini düşünüyoruz. Bu kişi de gördüğünüz gibi Dilan kızımız, yani Berivan Dilan'ın öz annesi. Dikkat ettiyseniz zaten Berivanlara gideceğiz diye söylediği zaman Dilan'ın içi pırpır etti. Sanki kendi evine gidiyormuş gibi bir hissiyata kapıldı. Dilan'ın zaten bir aşk çocuğu olması muhtemel çünkü gerçekten çok güzel ve hani duygusal anlamda da duygu yüklü bir kız. O yüzden Berivan'ın aşık olduğu o adamla birlikte olmuş olabileceğini ve Dilan'ın da sonra dünyaya geldikten sonra Berivan'ın yanındaki o sonradan evlendirilen o adam Dilan'ı Seyit'e emanet etmiş olabilir. Bununla alakalı yeni bölümlerde daha net bilgiler göreceğiz. Berivan ve Azade'nin arasının da açık olduğunu biliyoruz. Çünkü Azade Berivan'ı kıskanmış arkadaşlar. Belki de Berivan'ın aşık olduğu adama Azade de aşık olmuş olabilir. Yani şöyle oluyor. Azade'nin son bölümde Dilan'ı kıskandığını da gördük. Azade herkesin onunla ilgilenmesini istiyor. Bütün sevginin, bütün ilgi alakanın onun üzerinde olmasını istiyor. Nitekim Baran'ın Dilan'a olan aşkını da bu yüzden istemeyecek. Yani Baran Dilan'a aşık olduğunu göstermeye başlayacak ama Azade bu sefer de Dilan'ı kıskanacak. Tıpkı annesini kıskandığı gibi geçmişte de annesini kıskanmış diye düşünüyoruz. Kıskançlık meselesi olmasa annesini törenin eline bırakmazdı. Dikkat ettiyseniz hikayeyi anlattılar. Berivan ilk olarak Azade ile paylaşmış bu durumu ve Azade de bunu büyüklerine anlattıktan sonra töre gereği Berivan başka biriyle evlendirilmiş. Sonradan zaten çok kötü günler geçirmiş. Berivan ve Azade yan yana geldiklerinde bunu daha net göreceğiz. Hani yan yana geldiklerinde flashback sahneler görebiliriz. Peki Dilan'ın Berivan'ın kızı olduğu gerçeği nasıl ortaya çıkacak? Berivan da bilmiyor.
Berivan'ın bunu öğrenmesi bileklik sayesinde olacak. Baran'ın uzun zamandır o sandığın içinde gizlediği, Dilan'ın at çiftliğinde düşürdüğü bileklik ortaya çıktıktan sonra Berivan o bilekliği kızına verdiğini hatırlayacak ve orada Dilan'ın onun kızı olduğu gerçeği ortaya çıkacak. Azade eğer yeğeni çıkarsa yine kötülük yapmaya devam edecek. Çünkü kıskanıyordu. Annesini kıskanıyordu. Şimdi de Dilan'ı kıskanmaya başlayacak. Yani ikinci sezonda eğer Dilan'ın Berivan'ın kızı olduğu gerçeği ortaya çıksa bile Azade yeğeni olduğu için onu benimsemeyecek. Bu sefer de Berivan'ın kızı olduğundan dolayı onu kıskanmaya devam edecek. Sena ve Cihan'a gelirsek, Cihan Sena'nın hırsızlık yapmadığına emindi ve bunu kanıtlayacak ama Sena gelecek bölümlerde bu yüzden Cihan'la yine arası açılabilir. Yani Sena kimliğini gizli tutmaya çalışıyor. Cevdet ve Cevriye'ye gelirsek ne yazık ki bu kızın zaten annesi babası yok. Kız kaçırılmış, dilencilik yaptırılıyor. Bu kızı dilendiren kadının gelecek bölümlerde ortaya çıkabileceğini ve Cevdet'le Cevriye'ye zarar vermek isteyebileceğini, daha doğrusu Cevriye'ye zarar verebilir. Bakın burada Baran odunları keserken Dilan yanına yaklaşıyor ve terin soğumasın diyor. Ardından eline bir havlu veriyor. Zümrüt'ün Ali'yi unutamadığını görüyoruz. Bakalım neler olacak. Baran ve Dilan da Baran'ın çocukluk resimlerine bakarken Dilan gülümsüyor. Muhtemelen çocukluğuna ait güzel bir anıyı görmüş olabilir. Sonrasında zaten Baran'ın da utangaç tavırlarını görüyoruz. Dilan'ın bu gülümsemesi gerçekten mükemmel. İnşallah gelecek bölümlerde Baran ve Dilan çok daha fazla yakınlaşacaklar. Hatta bu bölümün sonunda yan yana yatıp ertesi bölüme yan yana uyandıklarını izleyebiliriz. Hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz. Bakın burada Baran Dilan'a bizim mutlu olduğumuzu zannediyor. Dilan da o zaman mutlu olduğumuzu gösterelim. Bu mutlu çift rolünü devam ettirelim diyor. Yani aslında yan yana yatacaklar, mutlu görünecekler ama bu tamamen rol icabıymış güya. Tabii güya. Baran'ın Dilan'a aşık olduğunu Dilan'ın vurulduğu zaman hepimiz gördük. Dilan'ın da gelecek bölümlerde Baran'ı kıskanmaya başlayacağını ve ona aşık olduğunu, onun da fark edeceğini düşünüyorum. Bakın burada Dilan yatmak için, uyumak için üzerini değiştirdiği sırada Baran'ın bakışları hakikaten muhteşem. Dilan'ın da saçlarını açması, savurması vesaire hakikaten çok güzel sahneler. İnşallah gelecek bölümde mutlu mesut olduklarını hep beraber göreceğiz. Yorumlar var, hemen yorumlara yer vermek istiyorum. Vay seni koca bunak, güya Dilan'ın kıymetini biliyor. Çok güzel dizi, ne olur diğerleri gibi olmasın, ayrılmasınlar.
Azerbaycan mı? Bir dakika, bir arkadaşımız demiş ki Azerbaycan. Evet, Azerbaycan deyin demiş. Biz de bundan sonra öyle diyeceğiz. Azerbaycan. Şiar korkusundan mı yoksa vicdan azabından mı doğruyu söylemek istiyor Dilan'ı vurmadığını. Dizi çok güzel gidiyor. Şimdi bakın o konuda da Seyit ben araştıracağım dedi Dilan'ın kimin vurduğunu. O da Hasan'dan şüpheleniyor. Evet, Seyit Hasan'dan şüpheleniyor. Zaten Hasan onu tehdit ediyor ve Hasan'ın onu vurduğu gerçeğini öğrendikten sonra Hasan yapmış. Bir arkadaşımız zaten elinden tanıdım ben dedi. Biz de sonradan izleyince Hasan olduğunu anladık. Derya ve Hasan işbirliği yapmışlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu video kaydı yapılmıştı Baran'a. O video kaydı aracılığıyla Baran'ı cezaevine attırmak da isteyebilirler. Bakalım neler olacak. Kan davasının çözümüyle ilgili çok güzel bir senaryo olmuş ama Dilan'ın gerçek kimliğini çok merak ediyorum. Biz biraz anlattık sanki. İnşallah güzel olmuştur senin için. Seni seviyorum demek bu kadar mı zor Baran Ağa? Böyle devam edersen Dilan elinden kayıp gidecek. Duygularını bir an önce Dilan'a göstermen gerekiyor, yoksa geç kalırsın. Baran'ın bu kadar çabasına rağmen Dilan bir şeyleri anlamamasına şaşırıyorum. Galiba başa dönüyoruz. Yine de birbirine bu denli seslenecekleri güzel şeyler bekliyorduk. Mesela Dilan'ı dinlenmek için bağ evine getirebilirdi. Baran oralı değil. Yine de kıza bağırıyor. Şiar'ı Hasan öldürüyor çünkü karısını benim vurmadığımı Baran'a söylemem gerekiyor diyor ama birileri ona silah uzatıyor. Bu da Hasan olabilir çünkü Baran'ın Şiar'ı bacağından vuran da biri onu telefonda kaydediyordu. Bu da Baran'ın hapse düşmesine yeter. Bunu da Hasan'dan başkası yapamaz. Böyle amca olmaz olsun. Allah hep iyilerle karşılaştırsın bizleri. Amin. Başka bir arkadaşımız da Derya yapmış. Derya yapmadı ama Derya biliyor. Muhtemelen gelecek bölümlerde Fırat'ı bununla tehdit edecek Derya. Derya ne zamana kadar rahat şekilde kirli işlerini sürdürecek? İnşallah kısa zamanda Derya da hapsi boylayacak. Bence Derya yaptı ama bütün kötülükler ortaya çıksın, uzatmaya gerek yok. Derya Fırat evlenirse çok saçma. Dilan'ın canı pahasına bu evde biter. Ben de çok pis oldum ve ağladım. Baran çok mutlu olsun, Baran Dilan. Selam, ben Azerbaycan'dan izliyorum. Dizi çok güzel ama Azerbaycan. Evet, doğru söyledik değil mi? Baran'la Dilan'ı asla diziyi terk etmesin demiş. Dilan ölmesin, Baran ölmesin, dizi bitmesin. En sonunda seti basıp Azade'nin saçını yolacağım. Baran'a Dilan'a bir şey olmasın. Onlar olmadan dizinin anlamı olmaz. İkisini de çok seviyorum. Baran'a çok üzüldüm. Nasıl da ağladı. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.